Test 44 <clears throat> soru 8'i çözelim arkadaşlar. Ne diyor? Çıtalarla yapılmış üçgende BD uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşit. BAD açısı 75 derece, ACD açısı ise 30 derece olarak verilmiş. Bize neyi soruyor arkadaşlar? DAC açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar D'den alfalık kadar bir açı alıp bir K doğrusu çizsek, DK doğrusu. Yani şuradaki açıyı alfa olarak alsak. Dolayısıyla şuradaki açı 30 derece olacaktır. İki iç açının toplamı bir dış açıdan. 75, 30 daha 105. Dolayısıyla AKD açısı ne gelecektir arkadaşlar? 75 derece gelecektir. Buradan AD uzunluğuyla da arkadaşlar KD uzunluğunun ne olduğunu gördük? Eşit olduğunu gördük. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın alfa açısının kenarlarını bağlayan uzunluklar birbirine eşit olduğu için taradığımız üçgenler eş üçgenler olacaktır. Peki o zaman bakın AD kenarını gören açı 30 sa burada da KD kenarını gören açı ne olacaktır? 30 derece. ABC üçgenin iç açıları toplamından arkadaşlar 30. Bakın burası da 30. 120 olması gerekiyor. Dolayısıyla alfa açısı 45 derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.